Sağlık Müdürlüğümüze tahsis edilmiş olan eski askeri hastanenin bulunduğu alan. Çok büyük bir alan. Yeşilliği, ağacı geniş. Daha önceden buralar sağ olsunlar ağaçlandırılmış. Ama tabii uzun süredir bakımsızdı. Belediye olarak İl Sağlık Müdürümüz Ali Ramazan Bey bizden destek istedi ve sağlık çalışanlarının zor gününde biz de onlara inşallah destek vermeye çalıştık. Büyük bir kampüs burası. Burada hem çim kesme, hem ağaç budama, hem bakımlarını yapma. Aynı zamanda da bordürlerin, asfaltların bakımları, tamirleri olacak. İnşallah onları da yaparak İl Sağlık Müdürlüğümüze destek vermiş olacağız. Şu anda tam 30 kişiyle, iş makinalarıyla birlikte burada arkadaşlarımız hizmet ediyor. Gün boyu çalışmalar bitene kadar inşallah bugün yarın devam edecek. Hayırlı olsun diyorum. Ben tekrar sağlık çalışanlarımıza, İl Sağlık Müdürümüzü şahsında, Cumhurbaşkanımıza ve Sağlık Bakanımıza bu korona sürecinde vermiş oldukları destekten dolayı teşekkür ediyorum. Bizler de her zaman onların yanındayız, destekçisiyiz. Hayırlı olsun diyorum. Sayın
Sağ olun başkanım. Daha önce biz burada askeri hastane olarak bilinen bu mekan yaklaşık 120 dönüm bir yer. Burada bizim İl Sağlık Müdürlüğümüzün Halk Sağlığı Başkanlığı, Hava Hastaneleri Başkanlığı ve ambulans tamirhanemiz arka tarafta var. Burası için uzun süre bahçe bakımında sıkıntı yaşıyorduk. Biz daha önce başkanımızla burayı gezdirdiğimizde başkanım Melikgazi'ye burası çok yakışır dedik. Bir eliniz değerse biz iyi, mutlu oluruz dedik. Şu anda da bu binada aynı zamanda pandemi merkezimiz. Burada tüm filyasyon ekiplerimiz buradan hareket alıyorlar. Burada toplu taramalarımızı burada yapıyoruz. Şu anda da gördüğünüz gibi tarama devam ediyor. Dün de kuaförlerin taramaları vardı. Bugün AVM'lerimizin taramalarına başladık. Burada pandemi sürecinde etkin ve verimli bir kullanım var. Bu kullanımı bu şekilde güzelleştirdiği için başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bahçe bakımı olsun, girildiği zaman böyle iç açıcı bir görüntü. İnşallah bu başkanımın değmesiyle kazandı. Kendilerine tüm sağlık çalışanları adına, Kayseri Sağlık Müdürlüğümüz adına teşekkür ediyorum ve saygılar sunuyorum.
Evet. Hayırlı olsun Sayın Müdürüm.
Sağ olun başkanım.
Arabalar açın abi, arabalar açın, arabalar. Arabalar açın arabaları.